Victor Von Doom Iron Man mi? Adam en bıçkın kötü adamlardan bir tanesi. Zeki, güçlü ve acımasız bir karakter. Sadece amaçlarına ulaşabilmek için her şeyi gözden çıkarabiliyor. Hatta birçoğumuz sinema evrenindeki kötü gidişatı düzeltebilecek ana karakterlerden bir tanesi olduğunu düşünüyor. Ki bu arada haklılar. Eğer Doom gerçekten düzgün şekilde aktarılırsa Marvel yeniden efsaneleşir. Çünkü Victor gerçekten çok önemli bir karakter. Adam yüzlerce çizgi romanda bir sürü farklı olayda yer aldı. Kozmik varlıklardan tutun normal varlıklara kadar bir ton karakterle karşı karşıya gelmiş ve Marvel çoklu evreninin dengesini alt üst etmişti. Infamous Iron Man çizgi romanında da Victor Von Doom'un Iron Man'e dönüşme olayı anlatılıyor. Ben de bu videoda Victor Von Doom neden özellikle Iron Man rolüne büründü ya da neden en başta böyle bir değişime gitti onu cevaplamaya çalışacağım. Bu arada hayata dair kesitlerden bir süper teşekkür gelmiş. Desteğin için çok teşekkür ederim. Kesene bereket diye söylemiş olayım ve konumuza girecek olursak da şimdi Infamous Iron Man çizgi romanında anlatılan hikayenin zaman dilimi Secret Wars Event'inin sonrası. Hatta bu olayın başlangıcı da Secret Wars Event'inde gerçekleşiyor. Şöyle ki Victor Reed'le kavga ederken Reed'e atarlanıyor orada. Bütün bu güç kuvvet sende olsa her şeyi anlayıp bütün düzeni benden daha iyi yapabileceğini düşünüyorsun değil mi diye soruyor. Reed evet ikimiz de öyle olacağını biliyoruz zaten değil mi diye karşılık veriyor. Doom da evet lanet olası geber şimdi diye yükselip hamlelerine devam ederken Molekül Adam çıkıp madem ikiniz de aynı fikirdesiniz deyip bütün gücü Reed'e veriyordu. Reed de çocuğu Franklin Richards'la birlikte bütün çoklu evreni Battleworld'deki halinden daha iyi, daha düzenli hale getiriyor. Bu düzenlemeleri tamamlarken bir şey daha yapıyordu ekstra olarak. O da hem dostu hem de düşmanı olan Victor Von Doom'un yüzündeki yaraları düzeltmek. Bu konudaki düzenleme karakter için aslında basit bir işlem. God Doom olduğu dönemde Victor neden bunu kendisi yapmadı bilinmiyor. Hani belli değil. O yüzden bir açıklama yok, öyle söyleyeyim. Bu düzenleme Victor Von Doom'u direkt olarak Iron Man yapmıyor. Ancak yeni bir başlangıcın temellerini atmasını sağlıyor. Iron Man olmasını teşvik eden ya da o noktaya getiren iki tane konu mevcut. Birincisi yüzünün iyileşmesinden sonra gördüğü bir vizyonla alakalı. Bu vizyon Doom'a şunu göstermiş, daha doğrusu anlamasını sağlamış. Victor Von Doom Secret Wars olayında bütün her şeyi kendi bakış açısına göre yeniden düzenleyen, düşmanlarını ve onların çıkarabilecekleri kaosun önüne geçebilen, hatta herkesin tanrı olarak nitelendirebileceği ve nitelendirdiği tek kişi sadece Victor Von Doom'du. Evrenin ve o kadar büyük gücün sahibiyken maalesef Doom'un işleri ters gidiyor ve elindeki her şeyi kaybediyor. Gördüğü vizyon da buradaki sorunu idrak ettirmiş. God Doom'ken evrenin yaratıcısıymış ancak evrenin kendisiyle bir olmayı başaramamış Victor. Çünkü hep bencilce düşünerek hareket etmiş. Bencil olması evrenle bir olabilmesinin önüne geçiyormuş ve vizyonu gördüğünde de artık bencil değil sencil hareket etmeye karar vermiş. Victor eğer ben elde ettiğim o güçleri kendi mutluluğum için, kendi bakış açıma göre değil de bütün evreni huzura kavuşturmak için kullansaydım o zaman belki evrenle bir olabilirdim diye düşünüyor.
Şimdi bu birinci durumdu. İkinci durumda neden Iron Man olduğuyla alakalı. Karakter direkt olarak hiç değişikliğe gitmeden de iyilik yapmaya başlayabilirdi. Kötü adamların çoğunu zaten tanıyor ve nerede olduklarını, operasyonlarını, her şeyini biliyor. Bu sayede kahramanlardan çok daha hızlı şekilde etki ederdi, İnsanlar da onu yavaşça kabullenmeye başlayabilirdi. Hani bu şekilde düşünülebilir. Benim bu konudaki düşüncem, eğer karakter Victor Von Doom olarak devam ederse tamamen değişmiş olmayacak diye düşündüğü için. Hani Iron Man ya da başka bir karakter olunca hem içeriden değişmiş olacak hem de dışarıdan değişmiş olacak. Bunu özellikle Iron Man olarak yapmak istemesinin sebebi de şu. Victor Von Doom daima Iron Man'i, yani Tony Stark'ı ve Tony Stark'ın düşünce yapısını ve yaptıklarını takdir ediyormuş. Ona baktığı zaman kendisinin farklı bir versiyonunu görüyormuş. Ki düşünürseniz eğer ikisi de benzer karakter yapısına sahip. Bu olaylar yaşandığı dönemde Tony Stark ölü olduğundan ve Victor Von Doom kozmosdaki en kadim varlıklar kefaretimi ödemem için beni bu noktaya getirdiler diye düşündüğünden Iron Man olmaya karar veriyor. Yani özetle hem gördüğü bu vizyon hem de Iron Man'le alakalı mirasını yaşatma, adama duyduğu saygı gibi düşünceleri ve o dönemde hayatta olmaması Victor Von Doom'u Iron Man'e dönüştürüyor. Infamous Iron Man'deki infamous kelimesinin anlamı da adı kötüye çıkmış gibi bir şey oluyor. Victor Von Doom da kötü adamı gibi bir şey olduğu için Iron Man'le ismi bu şekilde oluyor. Ama bence Victor Von Doom bu hikayede efsane bir Iron Man olmuş. Kesinlikle okumanızı tavsiye ederim. Ya da kanalda hikayenin eski de olsa videosu mevcut. Oradan da <laughs> izleyebilirsiniz. Onu da söylemiş olayım. Ve bu cümleyle de videoyu tamamlıyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Sorunuz ya da kafanıza takılan herhangi bir yer varsa eğer yorumlarla bana iletebilirsiniz ya da X üzerinden yazdığınız cümlelere beni mentionlayabilirsiniz. Bunları da söyledik ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.